Kıymetli Kırıkkaleli hemşehrilerim, yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi tarihinde önce millet, önce memleket anlayışıyla yola çıkarak katılım sağladığımız İYİ Parti'de iki bin yirmi iki bin yirmi üç yılları arasında İl Gençlik Kolları Başkanlığı ve mevcutta Genel Merkez altıncı Bölge Koordinatörlüğü görevini layıkıyla sürdürdüğüme inanıyorum. Genel ve yerel seçimlerde İYİ Parti başlangıç odağını değiştirmiş, Türk milletinin gözünü boyar nitelikte parti içi riyakar siyasetin önüne geçememiştir. Zira Gençlik Kolları İl Başkanlığıma devam ederken Sayın Meral Akşener'in her fırsatta gençler siz olmadan ben bu yolu yürümeyeceğim diyerek kurduğu bu cümleden kuvvetle il başkanlığı adaylığımı açıklamıştım. Adaylık sürecimde adaylıktan çekilmem hususunda baskı ve entrikaları saymayacak olursam Cesurlar Harekatı diye kendini konumlandıran bu partide aynı soy isimden ortalama on beş kişiden oluşan delegeler belirlenerek demokrasiden yoksun, korkakça, usulsüzlüklerle sözde bir seçim yapılmıştır. Bu vesileyle son il başkanlığı seçimiyle birlikte İYİ Parti teşkilatı Emekliler Kıraathanesi'ne dönüşmüş, genç fikirlerin yok hükmünde sayıldığı bir parti haline gelmiştir. Bu yaşanılan yakışıksız olay görünenle uygulanan arasındaki tezatlığa ışık tutmaktadır. İlgili konuya istinaden sizlere daha şeffaf olması adına trajik bir örnek vermek isterim. Şahsımla ilgili yapılan kürsü konuşmasında şu sözler telaffuz edilmiştir. Gençler sırasını bekleyecek, ben altmış yaşındayım, daha bana yeni sıra geldi, üçer beşer çıkılmaz bu basamaklar diyen bir parti yöneticisi şimdilerde celladına aşık olduğunu elli beş altmış yaşında anlamış ve İYİ Parti'den ayrılmıştır. Türk tarihinde kurulmuş tüm devletlerin yıkılma süreçlerinde torpil ve iltimasın etkisini tarihin tozlu raflarında görebiliriz. İYİ Parti bunun muhalif siyasi bir örneğidir. Milletvekilliği adaylığı belirleme sürecinde kazanma potansiyeli yüksek adaylar varken genel merkez kapısının önünde nöbet tutan, seçime kadar aldığı görev ve unsurları tehdit olarak kullanan ve bir emek türküsü tutturup kazanamayacağı bilinen aday adaylarına bu tutumlarına karşı adaylık verilmiştir. Yerel seçimlere gelecek olursam, il başkanı olması akabinde il teşkilatından yüzlerce üye kaybı yaşanmışken aday adaylığı başvurusu bile alınmadan adaylığı açıklanan belediye başkan adayı ise tahmin ediyorum ki belediye seçimlerini il başkanlığı seçimi gibi düşünmekte ve bu başarısız yönetimin mükafatını İYİ Parti belediye başkan adayı olarak vermiş olması gerek. Gençlerle yürüyen İYİ Parti gençlerini yolda bırakmış, eleştirdiklerinin daha fazlasını parti içinde gerçekleştirme gafletine düşmüştür. Tüm bu yaşananlar ışığında İYİ Parti'deki tüm görevlerimden istifa ettiğimi belirtmek istiyor, hepinizi bu vesileyle selamlıyorum.